Looking 4'a hoş geldiniz. Sizi Nil boyunca yanımda götürüyorum. Ve size Firavun inşaat alanı olan Yeni Mısır başkentinden bahsedeceğim. 24 milyondan fazla nüfusuyla Kahire, şu anda dünyanın en kalabalık 10 şehrinden biri, bitmek bilmeyen trafik sıkışıklıklarıyla bilinen Mısır başkenti artık dolup taşmış durumda ve her yıl 2 milyon yeni gelenle nüfusunda sürekli bir artış yaşıyor. Bu şaşırtıcı hızla şehir 2040 yılına kadar neredeyse nüfusunu ikiye katlayabilir ve yaklaşık 40 milyon kişiye ulaşabilir. Bu da bugün dünyanın en büyük mega kenti olan Büyük Tokyo'nun nüfusuna neredeyse eşit. Mart 2015'te Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi'nin girişimiyle Mısır hükümeti 50 yıldır sürekli ertelenen bir projeyi yeniden hayata geçirmeye karar verdi. Çölün ortasında devasa yeni bir şehir inşa edilmesi ki bu şehir resmen ülkenin gelecekteki başkenti olacaktı. Şimdilik yeni idari başkent olarak adlandırılan bu şehrin inşasına 2016 yılında Kahire'nin 45 kilometre doğusunda başlandı. Bu şehri çevreleyecek bir başka uydu şehirden ibaret. 1970'lerin sonlarından bu yana başkent çevresinde ortaya çıkan 20'ye yakın yeni şehir gibi. Ancak bu sefer tamamen farklı ölçekte. Bu devasa emlak operasyonunun değeri 58 milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Bu da ulusal borcun neredeyse yarısı kadar ve neredeyse tamamen yabancı yatırımcılar tarafından finanse ediliyor. Başlıca Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Çinliler. Bu firavunvari proje, Afrika'nın en büyük şantiyesi olarak kabul ediliyor ve 2015 yılında 8 milyar dolara açılan Yeni Süveyş Kanalı'nı adeta çiziyor. Diğer firavunvari yapılar arasında yeni hükümet sarayı ve mevcut binanın 3 katı büyüklüğünde olacak parlamento binası da bulunuyor. Binada 1000 üyeye kadar ev sahipliği yapabilecek devasa bir salon bulunacak. Ayrıca Orta Doğu'nun en büyük kilisesi Mesih'in Doğuşu Katedrali ve Mısır'ın en büyük camisi El Fetah El Alim Camii de dahil olmak üzere 1200 ibadet yeri planlanıyor. Her ikisi de 2019 yılında açıldı. Şehir plancıları yeni başkenti birbirine bağlamak ve sıkışıklığı önlemek için 12 şeritli otoyol, 2 metro hattı ve yeni bir havaalanı içeren kapsamlı bir ulaşım ağı üzerinde çalışıyor. İçme suyu ise en yakın mevcut kaynak olan Nil Nehri'nden doğrudan pompalanacak ve 40 kilometre uzunluğunda yeraltı bir su kemeriyle ulaştırılacak.
Yenişehir'de ayrıca geniş bir konut parkı, lüks oteller, devasa parklar ve yeşil alanlar ile büyük bir iş bölgesi de bulunacak. Yaklaşık 20 modern gökdelenin yer aldığı ve 385 metre yüksekliğindeki ikonik kule tarafından gözetlenen bu kule bu yıl açılacak ve yakın zamanda tüm Afrika kıtasının en yüksek kulesi unvanını aldı. Bu kadar yüksekliğiyle hükümetin görkem arzusunu ve ülke tarihine damgasını vurma hedefini mükemmel bir şekilde simgeliyor. Aynı zamanda modern ve gelişen Mısır'ın uluslararası alandaki yeni imajını da yansıtıyor. Mısır hükümeti ayrıca 36 bakanlığını ve yaklaşık 10 bin memurunu 2025 yılına kadar taşımak için 3 milyar dolar yatırım yaptı. Şimdi sıkça Yeni Dubai olarak anılan bu şehir, Paris'ten 7 kat daha büyük olacak ve yaklaşık 700 kilometrekarelik bir alanı kapsayacak. 20 yıl içinde inşa edilecek 1 milyon yeni evde 6 milyon kişi yaşayacak. Aslında Kahire'de yaşayanların çoğu orada yaşamayı karşılayamaz. Sadece orta sınıf ve en zenginler bu yeni evlere erişebilecek. Çünkü yeni başkentte bir daire almak için ortalama 10 bin dolar harcamak zorunda kalacaklar. Nüfusun neredeyse %30'unun yoksulluk sınırının altında yaşadığı bir ülkede bu, hatırı sayılır bir miktar para. Bu durum, projenin mevcut başkentin aşırı nüfus ve sıkışıklık sorunlarını çözme yönündeki asıl amacını sorgulatıyor. Çünkü Mısırlıların büyük çoğunluğu orada yaşamayı karşılayamayacak. Projenin gelişim vizyonu, Dubai'de neler yapılabileceğine dayanıyor. Örneğin yoğun bir şehir merkeziyle birlikte devasa yeşil alanlara ve bir iş bölgesine yer bırakmak. Silüetiyle etkileyici bir görsel ifade oluşturuyor. Ancak bu tür şehir planlaması ve modern mimari güçlü bir şekilde eleştiriliyor. Başlıca eleştirilerden biri Mısır'da çok zengin olan kültürel özgünlüğün eksikliği ve bunun büyük modern şehirlerin uluslararası standartlarına fazlasıyla benzetilmesi. Son olarak bazı eleştirmenler yabancı yatırımcıların çekilmesiyle oluşabilecek bir emlak balonundan korkuyor. Bazıları yeni başkentin sadece zenginler için inşa edileceğini ve Kahire'nin mütevazı nüfusunun dışlanıp zengin yeni şehir ile fakir eski şehir arasında bir uçurum oluşacağını belirtiyor. Eğer bu öngörüler doğruysa bu durum yeni başkentin Kahire'nin trafik sıkışıklığını hafifletmek ve nüfus artışını yavaşlatmak olan asıl amaçlarını tehlikeye atabilir. Sonuç olarak bu projenin başarıları Kahire çevresinde tamamlanmamış birçok şehir göz önüne alındığında hala birçok şehir plancısını şaşkına çeviriyor. Ve boş konut oranının bazen %75'e ulaştığı toplu taşıma sistemlerinin ise hiç olmadığı bir yerde.
Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Looking 4'te yakında görüşmek üzere.